Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum, ne yapıyorum? Evet. Yeni bir kutu açılma videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yine bir kutu açılma videosuyla birlikteyim. Ee, kutu açılma videolarım gerçekten seviliyor. Ben de onun için bu seriyi devam ettirmeye çalışıyorum. Ee, bu arada iki Ekim kardeşimin doğum günü. Ee, onun için bir hediye, e, bir de bana bir tane hediye var. Acaba ne bunlar? Şimdi küçükten böyle daha boyut olarak e, büyüğe doğru gideceğim. İlk başta çok uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, üç, iki, bir diye sayınca elime o şey ışınlanacak. üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Güzel. İşte bu iki Ekim kardeşimin doğum günü için alınan bir hediye. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle arkasını da size göstereyim. Bu arada arkadaşlar hemen markasını söyleyeyim direkt. Siz de alabilin diye. Ee, J B çizim tableti ışık. Ay ışıklı diyorum. J B normal çizim tableti böyle. Kalemi falan da var içinde. Şimdi hızlıca açalım. Ben bunu ürünleri incelemiştim, açmıştım. Sadece kutusuna koydum. Hani böyle yine açmak için kutusunu falan da gösteriyorum çünkü. Renkleri de var bu arada. Pembe, kırmızı, mavi, yeşil. Ee, yeşil olan e, kırk sekiz T L. E, mavi olanlar falan, kırmızılar falan ise onlar da kırk üç T L. Ben de yeşil. Bu arada ince bir tablet. Bayağı ince. Görüyorsunuz. Tabii açtığınızda ilk başta içinden şöyle bir şey çıkıyor. Bir dakika. Bunun içinden çıkartıyorsunuz. Ben de içinden çıkarttım demin. Hani demin bunun içindeydi. Şöyle içindeydi bunun. Ben bunun içinden çıkardım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani korunaklı geliyor böyle. Pürüzsüz bir ekrana sahip. Hmm. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan şöyle azıcık bastırınca kalem çıkıp yere düşüyor. Ondan dolayı siz böyle arkadan direkt böyle bastırmayın. Kalemi ben hemen alayım. Hop, kalem geldi elime. Çok güzel bir şekilde. Kalemi de elime ışınladım. Şöyle arkası da yeşil, mavi alırsanız mavi olur. Kalem de mavi yazar. İstediğiniz rengi. Oh. Telefon düştü. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim videoya. Görüyorsunuz. Şimdi ilk başta herkes gelip bir tableti inceler böyle. Vay, ne kadar güzel bir tablet. Bunun açma tuşu nerede? Nerede bunun açma tuşu? Açma tuşu yok. Hani hep açık duruyor bu. Pille çalışıyor. Pille çalışıyor. Ben hemen bir şeyler yazayım. Mesela em, Bulut yazıyorum.
Bulut. Görüyorsunuz. Direkt Bulut yazdım. Kamerada ters gözüküyor ama ya. Şöyle ters çevirsem. Yok, kamerada ters gözüküyor arkadaşlar. Yoksa düz yazıyor bu. Yani görüyorsunuz çok net bir şekilde yazılıyor. Bakın kendimi görüyorum. <laughs> Şimdi buraya hemen karalama falan yapayım. Hova. Yeah. Yeah. Çok çirkin yazdım. Uuu, bir sürü karalama yaptım. Ee, şimdi şuradaki silgi tuşuna basıp silmeden önce, çünkü silme tuşuna basıyorum, silinmiyor. Bastırarak biraz bastıracaksınız bu arada. Ama hafif bir şey hemen siliniyor böyle direkt. Böyle kısa hop silme tuşuna basıldı şu an. Hani ama silinmiyor. Neden? Arkasına bakarsanız şurada böyle kilit işareti, bir de kilit açık işareti var. Size gelince büyük ihtimal kilitle gelecek. Böyle kilitli gösterecek. Onu siz kilidi açık şekilde yapmanız gerek. Ben şu an e, böyleydi. Şöyle yaptım ve kilidi açık hale geldi. Şurada. Görüyorsunuz. Şimdi geleyim. Bakın silme tuşuna şimdi bastığım an silecek. Hop silindi. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. Kilit tuşu eğer çok böyle eser gibi müthiş bir şey çizdiyseniz e, istemeden basıp silmeyin diye yapılmış. Kilit tuşu açıkken de üstüne çizim yapılabiliyor. Mesela kilit tuşu şu an açık. Selam yazabiliyorum. Selam yazdım. Kötü yazdım. Sonra e, silme tuşuna basınca kilit de olduğu için silinmiyor. Kilidi açtım. Hop silindi. Çok kolay siliniyor. Çok güzel bir tablet. Ben bunu neredeyse hiç elimden düşürmüyorum. Çok keyifli. Bir de en önemlisi kağıt israfından e, kağıt israfı hiç olmuyor. O kadar güzel ki. Sıfır kağıt israfı. Burada yazıyorsunuz yazıyorsunuz, sonra da hemen silme tuşuna basıyorsunuz. Bastığınız gibi zaten siliniyor. Sonra yine yazabiliyorsunuz yani. Yani bunun yakıtı, deposu hiçbir şeyi yok. Böyle yazıp siliyorsunuz, yazıp siliyorsunuz. İki yıl pil öm- Heh, iki yıl pil ömrü var. Hani yazan öyleydi. Bilmiyorum. iki yıldır kullanmadığım için. Öyle yazıyor. Ben çok kullanıyorum. iki dakikada bitirebilirim bu tableti ama <laughs> böyle yazıp siliyorsunuz. Bu da güzel. Yeşil. Ee, bu arada mavi al, mavi renk aldıysanız büyük ihtimal mavi yazacak. Hani böyle bir şey var. Güzel bence. Ben çok sevdim. İnce bir tablette. Görüyorsunuz ne kadar ince. Böyle kolaylıkla çok hafif bir tablet. Benim kardeşim de çiziyor. Zaten kardeşime alındı.
Yani bu arada bunun kalem ucu özel değil yani. Normal böyle yapılmış. Hani e, bunu sert bir şey çizebiliyor. Mesela tırnağımın ucu. Şöyle falan filan yaparsam çiziliyor. Çok yapmayın ama en iyisi kalem. Neyse, kalem yerine geri koyalım. Sıradaki ürünümüz benim olan. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ekranı ters çevireceğim ve boom. Dev bir şey. Şimdi göstereceğim size. otuz santimlik aldık. otuz santimlik bu arkadaşlar. Bunun paketini atalım. Şimdi hemen elime, elime değil elime sığmaz bu. Şöyle hop yapıp ışınlayacağım. üç, iki, bir. Şu an <laughs> masanın her yerini kapladı. Birazcık geri çekeyim. Kamerada. Oo. Dev bir şey. Hemen kutudan açayım. Direkt markasını göstereceğim. Şu an kutuyu görüyorsunuz. Yer küre bu arkadaşlar. Çıkartayım. Ben kurulu bir şekilde bu arada. Almadım da e, kurul, kurdum öyle yaptım yani. İlk başta test ediyorum ya. Ben bunu hemen kutudan bir çıkartayım. Zahmetli bir iş. E, evet arkadaşlar, dev gibi bir şey. Daha uzaktan açıyorum. Şuna bakın. Dönüyor da. Böyle dünyanın çok güzel değil mi? Direkt ben markaya geçeyim, özelliklerini anlatacağım. Marka Gürbüz arkadaşlar. Evet, Gürbüz. Bu arada gece lambası da e, Gürbüz ışıklı yer küre diye yazarsanız çıkar zaten. Yani görüyorsunuz. Bu arada bunun üstüne kalemle yazı falan yazabilirsiniz. Tahta kalemiyle geçebilirsiniz. Üstü plastik e, şey var orada. E, kaplama gibi bir şey yapmışlar. Üstüne yazı yazınca istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Yazı yazıp çizebilirsiniz. Islak mendille kolayca hop silinir. Yani böyle çok güzel bir şey. E, prize takılıp ışığını açabilirsiniz. Şimdi e, ben prize takayım. Işığını da açacağım. Dev çok güzel bir şey dönen. Şöyle çok da pürüzsüz dönüyor. Siz bunu döndürerek kuracaksınız. Kurması için vida falan gerekmiyor. Şimdi hemen ben yeni bir videoyu durdurayım. Şöyle yakınlaştırayım. Kamera ikide bir gidip duruyor. <laughs> Resim çekmediğim için. Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şey belli olmasa da prize taktım. Şurada zaten kablosu var. Prize bunu takıyorsunuz. Aşağıda kalmış kabloyu bir hemen çekelim. Şimdi böyle size şu daha çok adanın olduğu yerleri göstereceğim. Heh, mesela burada. Şimdi ben ışığı kapatmaya geliyorum.
<laughs> Işık kapandı arkadaşlar. Ben bunun çalıştırma tuşu var. Huhu! Çok güzel. Turuncumsu böyle kahverengimsi bir renk oluyor. Adalarda da böyle çok güzel parıldıyor yani. Gece lambası olarak da kullanılabilir bir şey bu. Dediğim gibi. Şöyle baksanıza. Her yeri aydınlattı resmen. Arkadaşlar bu arada tuşu burada. Hani buradan basınca hop gidiyor. Basınca da hop ışığı geliyor. Bu şekilde de üstüne yazı yazabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey ve çok güzel de dönüyor. Ee, dediğim gibi ben bayıldım buna. Coğrafyada falan da çok işinize yarayacak he. Büyük böyle okullara falan coğrafya derslerinde falan böyle dünya modeli duracak. Üstüne çizgi falan atabileceksiniz ve hemen silebileceksiniz. Şöyle birazcık kalsın. Çok güzelmiş çünkü ben bayıldım buna. Böyle her seferinde oynayıp döndürmem geliyor. <laughs> Döndürmek istiyorum böyle hop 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 hop. Kameradan ışık birazcık fazla geliyor ama çok güzel. Şimdi hemen ışığı açıp şunu bir kapatalım. İlk başta ışığı o açtım. Evet. Kendi haline geri döndü. Görüyorsunuz. Mükemmel. Mükemmel bir şekilde çok da güzel böyle büyük. Ben çok sevdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtacağım ürünler bu kadardı. Daha fazla böyle kutu açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Elim dolu dolu videoyu nasıl kapatacağım? Hoşça kalın.